Poco M2 Avrupa pazarında 100-150 Euro civarlarında fiyat etiketiyle raflara çıktığında raflarda çok uzun süre beklememişti. Dolayısıyla Poco ailesinin Avrupa'daki başarısında M serisinin payı büyük diyebiliriz. Peki M serisinin en yeni modeli POCO M4 Pro bu başarıyı devam ettirmek için kullanıcılara neler sunuyor? Poco daha önce bir M4 Pro tanıtmıştı ancak tanıtılan o M4 Pro, M4 Pro 5G modeliydi. Yani 5G bantlarını destekleyen bir modeldi. Bizim gibi 5G henüz aktif olmayan ülkeler için 5G bandı desteği çıkartılmış ancak yerine daha farklı yeni özellikler eklenmiş olan bir POCO M4 Pro 4G versiyonu satışa çıkartıldı. Geçtiğimiz aylarda satışa çıktı. Benim elime ancak ulaştı. Biliyorsunuz yakın dönemde kanalda Poco X4 Pro'yu ardından da Poco C40 Pro'yu incelemiştim. Şimdi sıra Poco M4 Pro'ya geldi. Poco M4 Pro'yu kutudan çıkarttığınız zaman ilk dikkatinizi çeken şey benzerlik aslında. Xiaomi'nin aynı ürünü alt markalarının adı altında bazen aynı şekilde bazen de ufak tefek fiziksel ya da donanımsal değişikliklerle sattığını biliyoruz. İşte Poco M4 Pro'da gövdesini daha önce incelediğim, şuradan inceleme videosuna ulaşabileceğiniz Redmi Note 11 ve dolayısıyla da Redmi Note 11 ile paylaşıyor. Ölçüleri diğer iki telefonla aynı olan telefonun ağırlığı diğerlerine göre yarım gram daha fazla. Bu ağırlık muhtemelen tasarımındaki tek bariz farklılık olan arkadaki kamera adasının cihaz genişliğince uzatılmış olmasından geliyor. Ayrıca Poco M4 Pro'da X4 Pro gibi Poco kostümü giyerken bir kamerasını kaybetmiş. Kamera kısmında buraya tekrar dönüyor olacağız. Poco M4 Pro'nun bu tanıdık gövdesi diğer cihazlar gibi su sıçramalarına karşı dayanıklı yapıda. Plastik bir çerçeveye sahip, plastik bir arka yüzeye sahip, yani plastikten imal edilmiş bir gövdesi var. Yine diğer iki cihaz gibi. Ergonomik anlamda arkasının hafif kavisli olması neticesinde ben bu cihazın tutuşunda Redmi Note 11'in tutuşu gibi gayet beğeniyorum. Yine cihazın içerisi dolu dolu, yani bazı cihazlardaki o boşluk, hafiflik veya artık ne dersiniz ucuzluk hissi bu cihazda yok. Fiyatı çok pahalı bir cihaz olmamasına rağmen fiyat kısmında zaten buralara tekrardan değiniyor olacağız. Genel anlamda tasarımını da, özellikle Poco tasarımını da ben daha çok beğeniyorum. Çünkü kamera adasının geniş olması neticesinde cihazı düz yüzeylere bıraktığınız zaman daha az sallantı oluyor. Yani masa üzerinde mesaj yazarken diğer cihazlara göre daha az sallantıya maruz kalıyorsunuz. Tabi bu noktada şunu da söylemek lazım. Cihazın çerçevesi mat yapıda ancak bendeki inceleme cihazı gibi siyah modellerde arka yüzeyi parlak yapıda tercih edilmiş. Tabii ki parlak siyah arka yüzey tozu ve parmak izini belli etmeme konusunda çok başarılı değil. Neyse ki M4 Pro'nun havalı mavi ve Poco sarısı adında iki rengi daha var. Parmak izi konusunda endişesi olanlar bu iki renkten birini tercih etmek isteyebilir. Çünkü bu iki renk de mat yapıda. Telefonun ön tarafını çevirdiğimizde tanıdık manzaralarla karşılaşmaya devam ediyoruz. Çünkü ekranda tasarım gibi bu üç model arasında ortak olarak kullanılan bir özellik olarak ön plana çıkıyor. 90 Hz tazeleme hızına sahip olan ekran AMOLED yapıda ve 1000 nite varan parlaklıklarla gün ışığı altında gayet görünebilir kalmayı başarıyor. Diğer modellerdeki gibi canlı renklere sahip olan ekran aynı zamanda DCI-P3 renk gamutunu da destekliyor ve Full HD Plus çözünürlüğe sahip.
Böylece içerikleri hem yüksek çözünürlüklü hem akıcı şekilde hem de canlı renklerle tüketmek mümkün oluyor. Başarılı ekran deneyimine ek olarak Xiaomi'nin neredeyse her telefonunda gördüğümüz stereo hoparlörler de yine bu telefonda yerini almış durumda. Aynı zamanda kulaklıkla müzik dinlemeyi sevenler unutulmamış ve 3.5 mm'lik kulaklık jackı da cihazdaki yerini koruyor. Daha önceki Poco incelemelerinde bahsettiğim Android 11 tabanlı MIUI 13, Poco'laştırılmış MIUI 13 burada da bizi karşılıyor. Bu konuda daha detaylı bilgi için Poco X4 Pro incelemesine veya Poco C40 incelemesine göz atabilirsiniz. Bu cihazın donanım tarafı da Redmi kuzenleri ile paylaştırılmış durumda. Dolayısıyla Poco M4 Pro'ya da MediaTek Helio G96 Yonga seti güç veriyor. 6 GB fiziki artı 2 GB genişletilmiş RAM ve 128 GB depolama alanı bu telefonun tam bir Poco M serisi olduğunu gösteriyor bizlere aslında. Pek çok marka ve modelde benzer kombinasyonlarla gördüğümüz bu donanım performans anlamında gündelik işleri rahatlıkla hallederken oyun oynamak isteyenlerin de kalbini kırmıyor ve çoğu oyunda 30 FPS'ler civarında performans vermeyi başarıyor. Şimdiye kadar bahsettiğimiz donanımların hepsi bu 3 cihaz arasında ortak olarak paylaştırılmıştı ancak iş kamera konusuna gelince Xiaomi bu 3 cihaza da farklı paketler uygulamayı tercih etmiş ve bu cihazın kamera donanımı ne Redmi Note 11 ile ne de Redmi Note 11S ile aynı aslında. Ana kameralar söz konusu olduğunda Redmi Note 11 50 megapiksellik bir ana kamera ile gelirken Redmi Note 11S Redmi ailesinin diğerleri gibi 108 megapiksellik bir kamera ile geliyordu. Ama Poco M4 Pro 64 megapiksellik bir ana kamera ile geliyor ve bu 64 megapiksellik ana kameraya Redmi kuzenlerindeki gibi 8 megapiksellik geniş açı ve 2 megapiksellik makro kamera eşlik ediyor. Ancak aynı Poco X4 Pro'da olduğu gibi Poco'laşma sürecinde bu telefonda 2 megapiksel derinlik kamerasını kaybetti.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Her ne kadar Poco M4 Pro'nun kamera sensörü farklı olsa da kamera deneyimi anlamında Redmi Note 11'den çok farklı olduğunu söylemek doğru olmaz. Gündüzleri beklediğimiz gibi sonuçlar veren telefon ışık düşmeye başladığında da Redmi kuzeniyle benzer bir profil takip ediyor. Ancak bu 64 megapiksellik sensör gürültü yönetimi ve keskinliğin korunması açısından 50 megapiksellik sensöre göre daha başarılı işler ortaya koyuyor. Gece fotoğraflarını daha iyi hale getirmek için sunulan gece modu ise geniş açılı kamerada kullanılamıyor. Ön kamera ise Redmi Note 11'deki 13 megapiksellik kamera yerine Redmi Note 11'deki 16 megapiksellik kamera olarak tercih edilmiş. İş video tarafına geldiğinde ise hem ön hem de arka kamera ile birlikte 1080p çözünürlüğünde 30 FPS videolar çekmek mümkün. Fiziksel sabitleme olmasa da biraz kırpma karşılığında dijital görüntü sabitleme kullanıcılara sunulmuş. Tüm bileşenler çoğu Xiaomi modelinden alıştığımız gibi 5000 mAh kapasiteli bir bataryadan güç alıyor. Aynı zamanda bu batarya yine çoğu Xiaomi modelinden alıştığımız gibi 33 Watt'lık bir hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Hem bu 33 Watt'lık hızlı şarj hem de telefonun şeffaf kılıfı kutu içerisinden çıkıyor. Telefonun pil ömrü anlamında tabii çeşitli yorumlar yapmak mümkün ama burada şunu söylemek lazım. Sizin kullanımınıza göre tabii ki değişecektir ve benim elimde şu anda aslında çok fazla test telefonu var ve hepsini bir arada kullanmaya çalışıyorum. Dolayısıyla benim kullanımımla sizin normal bir hayatta kullanacağınız, yapacağınız kullanım fark edecektir. Ama genel olarak Poco M4 Pro'da çoğu Xiaomi modeli gibi çok rahat bir şekilde bir günü çıkartabilecek, hatta eğer yoğun kullanmayan biriyseniz 2 güne uzanabilecek bir batarya ömrü sunuyor. İşte bu noktada birazcık işler karışıyor. Yani fiyat ve değerlendirmeye geldiğimiz zaman Poco M4 Pro'nun Redmi Note 11S'ten biraz daha aşağıda ve Redmi Note 11'den biraz daha yukarıda yer aldığını görüyoruz. Ve baktığınız zaman da aslında tam olarak Poco'nun da Xiaomi tarafından konumlandırılmak istediği nokta bu. Yani her fiyat bandına bir telefon aslında üretmeye çalışıyor Xiaomi ve tabii bizim ülkemizde vergilerle bu fiyatlar belki biraz daha yakınlaşsa da yukarı tarafa doğru aslında 100-150 eurolar, dolarlar civarında fiyatlar bunlar. Ve baktığınız zaman Poco M4 Pro kamera anlamında Redmi Note 11S'ten evet biraz daha geri olsa da kamera anlamında çok fazla beklentisi olmayan biri için gayet yeterli sonuçlar ortaya çıkartıyor. Ve baktığınız zaman da Redmi Note 11'den bir tık daha iyi bir performans sergilediğini görüyoruz. İşin ilginçleştiği nokta ise şu: Poco M4 Pro'nun 6 GB'lık RAM'li veya 8 GB RAM'li olan versiyonunu veya 128 GB depolama alanına ya da 256 GB depolama alanına sahip olan modelini aldığınızda fiyatlar çok değişebiliyor. Bu noktada şunu unutmamak lazım. Bu telefonun bir hafıza kartı desteği var. Dolayısıyla bu telefona bir hafıza kartı takarak depolama alanı ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Ancak 6 GB RAM ile 8 GB RAM arasında çok ciddi bir performans farkı olmasa da özellikle uzun vadede tabii ki bir performans farkı göreceksiniz. Dolayısıyla ihtiyaçlarınız doğrultusunda ve fiyat bandı doğrultusunda bu üç telefon arasında değerlendirme yaparak seçim yapmanız gerekiyor. Bu üç telefondan hangisini alırsanız alın yanlış bir yöne gitmiş olmayacaksınız. Sadece burada en önemli nokta birincisi cebinize uygun olması, yani bütçenize uygun olması. İkincisi de beklentilerinizi karşılıyor olması. Yani çok iyi bir kamera beklerken Poco M4 Pro'ya yöneldiğinizde Redmi Note 11S almanız aslında daha mantıklı olacaktır. Veya çok fazla bir kamera beklentiniz yoksa bu üç telefondan herhangi birini almanız sizin diğer telefonlarda herhangi bir deneyim farklılığı yaşayacağınız anlamına gelmiyor.
Peki siz bu üç telefondan hangisini düşünürsünüz? Yorum kısmında lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Osman Furkan Şahin. Sağlıkla kalın.